Hiç kimsenin almadığı kadar sponsorlu iş alan bir yayıncı olarak, bir roket hızıyla giren bir yayıncı olarak ESL'in de LoL'de analiz masasına oturmuşsun.
Sana da laf attı Ferit. Ne dedi? Mazlumu oynadın dedi. Ne alakası
ESL'de
Bir yanlış anlatmak
var abi
ESL analiz
istiyorum. Ben Twitch
mazlumu oynadı falan.
Evet.
yapmıyorken e-sporda MC'lik yapıyordum. Ben zaten E-sporcularla
Tamam.
Hiç benim tarzım falan değildir mazlumu oynamak falan.
İngilizce röportaj yapabildiği için takip eden biri olduğum için e-sporda e-spor olarak girdim.
Mazlum haline mi getireyim size, onu mu istiyorsunuz?
Ben kamera önünde bir iş yapmaya bir yıl sonra falan başladım.
Ha?
Tamam.
Ben zaten MC'lik yapıyordum.
Peki.
Twitch'i
O mu olsun yani en sonunda? Belli bir hukukumuza dayanarak yapılan terbiyesizliği es geçtik. Eyvallah dedik bir noktada. O da arkadaşlık ve belli eski hukukumuza dayanarak yapıldı yani bu, anladın mı? Öyle mazlum falan oynamam ben ha. Bu konunun da benimle bir alakası yok abi. Ya saçma sapan ödül draması abi. Yok o bir şey demiş. Sude Belkıs galiba bir açıklama yapmış. Twitch'te siz ne yapıyorsunuz ki diye. Ne yapıyoruz abi Twitch'te işte? Böyle takılıyoruz, eğleniyoruz yani, anladın mı? Herkesin kendi belli bir alanı var. Ve onu yapıyoruz yani.
Biraz anlatır mısın? Hangi yayıncı sana ne dedi de moralin bozuldu gitti?
Evet, tam yeri burası.
Ben denk gelsem vallahi savunurdum seni.
Ne gerek var yani?
hangi olaydan dolayı?
Ben merak ediyorum.
Evet.
Evet, seni hangi yayıncı zorbaladı mesela?
Bir tane olay değil ki. Yani ben zaten bunları konuşacak olsam yayınları bırakır mıydım diye düşünüyorum. Çünkü benim yani nasıl anlatayım bunu? Bunu oturup mesela yaşadığım şeyleri anlatabilirim, isim
Anlatacağım dedin ama.
Nightbot bile
vermeden anlatabilirim.
Onurcan Discord baksın diyor abi.
izlemez artık iyi.
Tamam, aynen okey.
Benim bir ekibim vardı. Ekibimle birlikte ortak yayınlar yapıyorduk.
Aman da da aman İngilizce mi biliyormuş bu?
Ben biraz daha işte belki siz ne derseniz skill setim der biri. Biri yaptığım içerik güzel der. Biri kız olduğu için izleniyor. Fark etmez. Ben daha çok izleniyordum içerik olarak. Ve düzenli olarak arkadaşlarımla ortak yayınlar yapıyordum. Bir yandan içerik üretiyordum. Seviyordum.
Brok Yelcin, 1000 bit yollamış, abi Suan Kokyanlis bir anda girdin bosuna sinirlenme yayın sonrası bakarsın senin
Keyif alarak yaptığım bir işti. Çok seviyorum. Yani oyun oynamayı Twitch'te seviyorum. Bir şeyler üretmeyi de seviyorum. Kreatifte. Bu işte zaten
Sinirlenmedim abi, sinirlenmedim ya.
diyorum.
benim yayın yapacağım saatlere kadar ekibim ayarlıyordu.
Zaten konunun benimle alakası bir konu değil ki. Aralarında tartışmadılar mı abi?
10 dakika bile
Swaggy ile Sude Belkıs zaten ara ara Twitter'dan falan böyle yazışıyorlardı. Birbirlerine böyle bir laf çarpışmışları vardı. Tweet üzerinden konuşuyorlardı. Zaten eskiden de vardı bu. Bu ödül töreni mevzusunda da böyle bir şey çıktı aralarında. Ben iki tarafın ne dediğine dair yayınlarını bile izlemedim yani, anladın mı? Ya belki yayında bir makara yaptı, o taraf alındı. Bilemeyiz yani. Ya izlemeden bir şey diyecek bir şey yok abi. Zaten konunun benimle alakası yok ama yani burada ekstra bana sıçramasına gerektirecek bir durum da yok yani.
Bir de niye her konu bana bağlanıyor onu da anlamış değilim yani şu anda.
Değil ki Tuana. Ne alakası var? Hiç alakası.
Kendi çapında bayağı birileriydi benim dünyama göre. Senin dünyana göre olmayabilir. Benim dünyama göre birileriydi.
Ama çok alakasız ya. İnsanların yani algısal olarak insanlar tabii doğal olarak bizi anlayacak yani.
Ya hiç değil bu arada benim gibi.
Ondan bahsediyor.
Ben hayatımda kimseye ekibimde olsun olmasın şu saatte yayın açmadın diye zorbalık yapmadım. Ne alaka ya?
Yok, sen yapmamış olabilirsin. Bu benim ekibim. Ekibimin yanında birlikte iş yaptığı insanlar. Bu insanların arkadaşları. Yani ben oturup şimdi isim mi vereyim? Yani şu anda burada olmayan, bu kümede olmayan bir grup insan, evet yani. Sanki ben yayınlarımda insanlara yeterince yer vermemişim.
Peki.
Onlar için yeterince şey yapmamışım. Onların yayın açacağı saati 5 dakika geçirmişim. Ya ben haftada 2 gün yayın açabiliyordum. Böyle bir salaklık olabilir mi yani? Ben niye buna okey olayım ki? Hangi noktada olayım mesela? Bunun için arkadaşımı kaybetmem, arkadaşlarımı kaybetmem, ekibimden ayrılmam gerekiyor. Şeyin arkasındayım. Yani bu daha incelik isteyen bir tartışma gibi
Şu bir.
Bir soru sordum bana.
geliyor bana. Siz öyle düşünmüyor olabilirsiniz.
Ben bir cevaplayayım mı? Şimdi şöyle bir şey var.
Tabii ki, tabii ki.
Sen çağrı dramasından bahsediyorsun büyük ihtimal. Çağrı dramasında
Ya örnek veriyorum.
Dostum çağrı draması diye bir şey yok birincisi. Bak bunu net alalım. Çağrı draması diye bir şey yok. Sizler bir şeyler söylediniz. Ben de bunu aramızda çözebileceğimize inandığım konuların üstünü kapattım. Tamam. Bir drama değil yani bu. Anladın mı? İzleyicinin yazdığı şeylere cevap verirsek hepimiz oturduğumuz yerden aramızdaki bağlantıyı da iletişimi de zaten bitiririz, kopartırız yani. Bu noktaya gider. Çünkü izleyici bir noktada gaz verebilir. Anladın? Yani chatte yazarlar abi senin hakkında bu bunu diyor, böyle dedi, bilmem ne dedi. Zaten bizim aramızdaki konudur yani buradaki mevzu. Sen izleyicinin gazıyla bir hareket edersen ağzından çıktığın lafının esiri olursun yani. Bu yayını benden daha iyi biliyorsun. Daha eskisin. Buradaki isimler benden daha eski isimler. Bunlar daha farkındalar yani bu olayın. Çağrı draması diye bir şey yok yani. Durup dururken niye çağrı draması olsun?
mesela evet örneğin çok güzel bir örnek.
Herhangi bir şey olabilir. İsim vermek istemem.
Ben mesela o olayda Çağrı'nın BBL'den çıkması olayında ben çok duygusal yaklaştım. Ve duygusal da hareket ettiğimi düşünüyorum. Agresifliğimin de duygusallıktan olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çağrı ile
Tam olarak ben de bu agresifliğin duygusallıktan olduğunu düşündüğüm için zaten duygusal insanlarız günün sonunda. Ne kadar ekran karşısında nasıl görünürsek görünelim. Bunu bildiğim için zaten böyle bir drama olmadı yani. Onu demek istiyorum, anladın?
Biz eskiden beri dostluğumuzda, arkadaşlığımızda Çağrı'nın bana konuşması her zaman birlikteyiz, her zaman yanındayım, destekçinim, sonuna kadar da devam edeceğiz gibi konuşmaydı. Çağrı bir anda bunları hiçe sayıp arkadaşlığımızı da çöpe atarak bir
Eleman 4 kişi toplandığınızı görünce dayanamayıp
Niye arkadaşımız çöpe atıldı abi? Neden arkadaşımız çöpe atıldı? Yani ticaret mi tutuyordu bizim arkadaşlığımızı? Ticaret yapmak mı zorundayız amına koyayım arkadaşlığımızın devam etmesi için? Evet, her dakika ben kendim olabildiğim kadar vermeye çalıştım kendimden, bu kadar. Ve bunun karşılığında sen bana bu kadar ver, ben sana bu kadar da kendimden vereyim, sen bana kendinden bu kadar ver demedim yani. Onlar da böyle bir şey demedi. Aramızda böyle bir bunun bir hesap kitabı da yoktu. Ben bu şekilde bir karar vermiş olabilirim. Ayrıldı da değil bu arada. Sözleşmem bitti. Bir süre kendime bakmak istedim. Önüme bakmak istedim. Çünkü burada yeni yeşillenmeye başlamış bir ekibim var. Ve bu tarafa birazcık ilgilenmek istedim. Yani şimdi kendi ekibime yol göstermek istedim. Kendi ekibimin sponsorluk ilişkilerini güçlendirmek istedim. Kendim sponsorluk bağlantıları kurmak istedim. Anlatabiliyor muyum? Bu sadece tek başıma verdiğim bir karar değil yani. Sizi de çok severken ekibimi de ekstra sevdiğim için. Dedim ki ben bir de böyle denemek istiyorum. Bir de buraya bakmak istiyorum. Benim bu şirkette ortak gibiydi ama ortak falan değildim yani sonuçta, anlatabiliyor muyum? Ben yine kendimden verirdim. Yine kendimden verip yine beni çağırdığınız bir yere, benim size destek olabileceğim bir yere zaten gelirdim de geldim de. Anladın mı? Bunu ekstra böyle dramaymış gibi ekstra yansıtıp ısrarla böyle yani bu işi tekrar tekrar kazımanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. En azından eski hukukumuza bir saygısızlık yapmak istemediğim için de böyle bir açıklama yaptım. Mazluma yattım değil yani. Anlatabiliyor muyum?
çıkış yaptığı için ben bunu kötülük olarak değerlendirdim ve
burada da sunuculuk yaptı. Çıkışta para istemezse iyi.
Bu kötülük olarak niye değerlendirdin abi? Ben sana bireysel kötülük yapabilecek bir insan mıyım? Böyle bireysel sana bir kötülük mü yaptım yani? Aynı noktada değiliz diye düşündüm. Bir noktada. Sizin kariyer hedefiniz başka hedefleriniz olabilir. Benim başka hedeflerim olabilir. Ama arkadaşlık zaten böyle bir şey değildir ki yani. Birbirimizin yani arkadaşlık dediğin şey illa ticari bir aramızda bir şey olmasına gerek yok ki yani. Görüştüğümüz arkadaşlarımızla hepimiz aynı çatı altında değiliz ki. Yıllardır Jahrein'in arkadaşsın mesela. Aynı BBL özelinde misiniz yani? Hayır. İkinizin de farklı ekipleri, farklı şeyleri var. Ama en ufak bir şeyde birbirinizi desteklediniz. Arkadaşsınız. Güzel bir arkadaşlığınız var günün sonunda.
İşte ben buna katılmıyorum abi. Maalesef buna katılmıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Ben kimseye herhangi bir kötülük yaptığımı düşünmüyorum. Hiçbir şekilde benimle iletişim kurulmadan, hiçbir şekilde benimle telefonlaşılmadan bile sürekli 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 toplanıp küçük küçük göndermeler, küçük küçük laf sokmalar, bunları ben anlayamayacak kadar gerizekalı bir adam mıyım? Bunları anlayamayacak kadar aptal bir adam mıyım? Anlıyorum. Cevap veremeyecek kadar yetersiz bir adam mıyım? Cevap hayır. Anlatabiliyor muyum? Bunların arkasından da ben belli bir noktada mesaj atıyorum, belli bir noktada şey yapıyorum. Hani Kemal'le özellikle. Çünkü Kemal biraz daha alımlıydı. Ferit'in duygusal tarafını bildiğim için, onun o duygusallığından gelen hislerini anlayabildiğim için zaten ben bir şey orada ekstra bir şey demek istemiyorum, anladın mı? Çünkü geçmişteki hukukumuz ve arkadaşlığımıza dayanarak yani bunu da yapıyorum. O yüzden hani ekstra kalbimizi kırmayalım, birbirimizin kalbini kırmayalım. Arkadaşlık noktasında bir noktada tekrar aynı noktaya geliriz belki dedim yani. Yoksa tabii ki arkalarından bir iş mi çevirdim? Hayır. Veya birisine kötü bir şey mi söyledim? Hayır. Bizim onlarla bir şekilde Ferit'le olan bağım, bir şekilde Ferit'le olan arkadaşlığım yine arkadaşlık bağlamında her zaman belli bir çerçevede devam edebilecek kapasitedeydi zaten. Bu kadar basit değildi yani. Hani bir de şöyle bir noktaya getiriliyor olay. Ben bunun da farkındayım. Ben izleyicilerime bu konuyla alakalı sanki ben bir dolduruşta bulunuyormuşum. Sanki ben bu konuyla alakalı böyle kötü bir yorum yapmışım. Lan ben BBL'den ayrıldıktan sonra bile şunu dedim ya. Her zaman arkasındayım ve destekliyorum. Bunlar benim kardeşim dedim yani. Hiç ağzımdan size karşı o tarafa veya herhangi birine size karşı bir doldurma benden gördünüz mü böyle bir hareket? Veya bir insanı burada bir noktada hedef gösterdim mi ben bugüne kadar? Hayır. Discord'umda da hayır. Kaldı ki benim Discord'umda zaten herkesin yetkisi var abi. Girip bakabiliyorlar yani. Hani böyleymiş gibi lanse ediliyor yani.
Ya.
Anladın mı? Bu saçma geliyor bana da.
Gerçekten yeter ya.
İşte ben buna katılmıyorum abi.
Maalesef buna katılmıyorum yani.
Abi neye katılmıyor tam olarak ben onu anlamadım yani ya. Babacım sen çıkarken diyorsun ki bize psikolojim kötü durumda şu anda.
Direkt sana katılmıyorum abi.
Belki yayın bile açmayabilirim. Başka bir yola evrilelim. Arkamda böyle bir güç olsun istemiyorum şu anda. Bir bakalım tek başıma ne yapıyorum diye çıktın.
Hı.
Bir hafta sonra içerik spamlemeye başladın. Biz senin elini kolunu mu bağlıyorduk? Biz sana bir şey mi yapıyorduk? Şunu yapamazsın mı diyorduk?
İçerik spamlemem mi yani burada sorun? Benim kendi yayınlarımı geliştirme çalışmam bir problem mi yarattı yani o zaman? Ben bunu anlayamadım ya. Ne alaka abi? Ne alaka abi? Ben ekibimle bir şeyler yaptım. Burada gördünüz Google'de mobil yayınlar denedik, bilmem ne denedik. Onu da kaç ay sonrasında denedik yani ekstralarını. Anlatabiliyor muyum? Ne yapsaydım yani? Sen belki işi bırakırım dedin. Evet, müziğe geçme planı içerisindeydim. Bu sene kötü bir sene başlangıcıydı benim için. Kafamda bazı şeyleri düşündüm. Ve yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ortada bir şirket var. Tamam mı? Bu şirketin ortakları var. Ve bu şirketin iyi olması için elimizden gelen yapan talentlar da var. Ben de bunlardan biriydim. Ve onlarla beraber geçirdiğim zamanda da her zaman en iyisini yapmaya çalıştım. Ben hiçbir zaman öyle bir adam değilim yani. Kendimden kısıp başka bir şey yapmaya çalışan bir adam değilim, anladın mı? Ben bir ortamdaysam ortamı en iyi hale getirecek, şekle getirecek şekilde kendimden vermeye çalıştım zaten. Sözleşmem bitti. Sene başında hem anneannemi hem dedemi kaybettim. Hem de deprem duyguları falan filan üst üste geldi. Sonra dedim ki acaba müziğe mi yönelmeliyim? Daha duygusal bir dönemim dedim. İnsan olabilir abi, yani böyle düşüncelere dalmış olabilir. Bunu arkadaşımsın diye paylaştım. Yoksa hani şöyle bir şey var abi, ben arkadaşlığımız bitti. Bundan sonra selam selam bile yok mu dedim yani. Ne dedim? Ve ben her zaman da bir noktada beni davet ettiğinizde de ben gelmedim mi ya da? Anlamadım. İçerik spamlemeye başladı. Sizdeyken eli kolu bağlı mıydı? Yo, sizdeyken de elim kolum bağlı değildi. Yani zaten beraberken de yaptığım içerikler olmasaydı zaten muhtemelen bu kadar seven de olmayacaktı yani. Ya taktığımdan değil abi yani. Mazlumu falan oynadı. Yanlış cümleler yani bunlar, anladın mı? Ha, mazlumu niye oynayayım abi ben? Mazlumluk bir durumda değilim ki amına koyayım yani mazlumu oynayayım. Neyin mazlumiyeti yani bu, anladın mı? Saygımı kaybetmek istemiyorum yani kimseye karşı. Derdim bu. Herhangi bir insanı yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Öyle yapmadığım halde böyle lanse edilmesine rağmen. Anladın? Olay bu yani. İnşallah daha başarılı olursunuz gittiğiniz yolda. Ben de sonuçta kendi planımı ve ekibimin özelinde bir planı söyledim. Ben dedim ki zaten çıkarken başka bir ajansa girmeyeceğim yani. Başka bir ajansın çatısı altına girmeyeceğim. Yani böyle size rakip olacak gibi düşünmeyin yani beni, anladın mı? Hani öyle bir durum değil. Yeni arkadaşlık çerçevesi içerisinde yine bir şeyler yapabiliriz yani dedim. Kaan Flix'le mesela beraber yayın yaptık. Kaan BBL'de.
Bu olaylar olmasaydı Kemal'le müzik yayını yapacaktık. Mevzular bu kadar bu noktaya gelmeseydi Kemal'le müzik yayını yapacaktık. Kaldık Swaggy ile arkadaşız. Grubumuz var. Zaten Discord yani yayınlara geliyordu gidiyordu. Mert kaldı ki BBL'de, benim ekibimdeki Mert BBL'de. Ya benim o tarafa karşı böyle bir duruşum sence olabilir mi yani? Öyle bir hani şey yapma durumu olabilir mi yani? Ve bu isimlerin hepsini de ben elimden geldiği kadar kontentlerime dahil edip herhangi bir şey uygulamadım yani. Abi herkesin kendi şeyi ve hiçbir zamanda şey demedim yani. Sen BBL'desin, sen şuradasın, sen buradasın. Benim için bir yerde olması önemli değil. Sonuçta kaldı ki bir ajans yani. Hiç algı yapmaya çalışmadım. Hiçbir şey yönetmeye çalışmadım. Sadece ve sadece tüm samimiyetimle gerçekten bu konunun ekran önünde bu kadar noktaya gelmesi, bir noktadan böyle küçücük bir şeyden tekrar tekrar patlamaya başlaması. Bunlar saçma abi. Anladın mı? Soru işaretin varsa ararsın, açarsın telefonu, dersin ki ben de böyle bir konu var. Oturmadı amına koyayım dersin yani kafama. Ortak gibiydik diye bir şey yok abi. Ortak gibiydik diye bir şey yok yani. Anladın? Ortak gibiydik. Yani oradaki gibiydik ne alaka yani, anladın mı? Tabii ki ortak değildik yani. Ortak gibiydik başka bir şey. Ortak olmak başka bir şey yani. Şimdi orada belli bir plan var. Kendimde belli bir enerji, demek ki enerjimi düşük görmüşüm. Belli bir noktada sonuçta eğlence yayını yapıyorum arkadaşlar. Burada eğlenmeye çalışıyoruz hepimiz. Kafa dağıtmaya çalışıyoruz. Ve bunu yaparken de insanın modunda olması gerekiyor, doğru mu? Ve belli bir süren var aslında, bunu yapma süren var. Yani bu gerçekten 15 sene daha yapabileceğim, 15 sene daha aynı ritimde devam edebileceğim bir iş değil zaten. Bu bir gerçek yani. Time başlamış durumda aslında hepimiz için. Ama şimdi bir tarafta ben kendim için bir B planım yok, bir C planım yok. Aynen böyle dedim. Benim bir B planım yok. Benim bir C planım da yok. Ortak gibi olabiliriz ama ortak değiliz sonuçta, doğru mu? Ama ben ortak olmak niyetinde de değildim zaten. Öyle bir derdim de yoktu. Ben elimden geleni verdiğim ama. Ben elimde bir şey, elimde bir silah bekletmedim. Elimde bir şey tutmadım yani, anlatabiliyor muyum? Ben elimden geleni orada faydalı olabilecek kadarını karşımdakine, beraber çalıştığım insanlara verdim. Çıkınca da kendi planımı, kendi B planımı gerçekleştirmeye başladım. Eğer ben bu psikolojiyi, bu senenin başındaki psikolojiyi atlatamasaydım ve yayınlara bıraksaydım bir problem olacak mıydı? Olmayacaktı, değil mi? Yani.